Hatay İl Jandarma Komutanlığı ekipleri silahlı yağma, şantaj ve tehdit olayı çözerek şüphelilere operasyon yaptı. Antakya ilçesi Bohşin mahallesinde bulunan A İ isimli şahsa ait salça fabrikasından alınan otuz beş bin lira değerindeki yaklaşık otuz ton salça ücretinin fabrika sahibine ait uygunsuz görüntüler ile şantaj yapılmak suretiyle ödenmemesi, iş yeri sahibinin silahla tehdit edilmesi ve yağma suçuna karışan şüphelilerin tespiti ve yakalanması amacıyla Antakya İlçe Jandarma Komutanlığı'nın dedektifleri Demirköprü Jandarma Komutanlığı tarafından yapılan planlı istihbarat faaliyeti sonucunda örgüt lideri konumunda olan O T ile P E, A P, G Y, K K, M T ve A D isimli yedi şüphelinin suçu örgütlü olarak işledikleri tespit edildi. Jandarma ekipleri şüphelilerin yakalanması amacıyla Antalya, Gaziantep ve Adana illerindeki belirlenen adreslerde eş zamanlı olarak yapılan operasyon sonucunda beş şüpheli şahıs belirlenen adreslerinde yakalanarak gözaltına alınmış. Ayrıca yüz yetmiş iki gram uyuşturucu madde ile bir gram metamfetamin ele geçirilmiştir. Jandarmadaki işlemlerin tamamlanmasının ardından adli makama sevk edilen şüpheliler ifadelerinin alınmasına mütakip adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. Ayrıca M T isimli şahıs faaliyet kapsamında yapılan teknik takip sonucunda Gaziantep ilinde araç içerisinde bulunan iki yüz yirmi gram metamfetamin ile yakalanarak sevk edildiği adli makamca tutuklanarak cezaevine teslim edilmiştir.